Hepinize merhaba Tom Raider'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nereye doğru ilerliyorum şu an? İnan, en son nereye gelmişim? Çok zaman oldu. Tom Raider çekmeyle Çok zaman ileride radyasyon ışığı var. Bas. Bas. Etkinleştirmek için bas. Bastı. Etkinleştirmek için bir daha bas. Mezar alt katlarda olmalı. Ne geliyor? Asansör. Oh, takıldık. The elevator is jammed. Sağ ol. Kırmamız... Kırmam. Bunu ge. Yeah. Olmaz bunda. <laughs> Bunu da olmaz. Buradan. Kır. Kır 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 kır, kır. Burada ufak bir. Asansör. Puzzle'ımız var. Hmm. I'm on the right track. Doğru yoldayım ben. <laughs> Bunu şey yap... Lara eğil. Hayır, hayır, hayır. nere yanlış, dur. Şuradan eğilerek geçip buradan bunu parçalama taktiği. Hayır. Burada ne var? Aha, buraya gelmemiz lazım. Şurada ne var? Bak, karşıda bir şey var. Görüyorum ben seni. Neyse, yukarılara bakalım bakalım. Şuradan gidebiliyorsun peki? Aa, yok. Bu aralara giremiyorsun. Üst katlarda çözeceğiz demek ki bu işi. Şuradan. Hiçbir şey kıramıyoruz yine. Bakın buradan nereye gidebilirim? Şurada... Nereye geldim az önceki çıktığım yere geldim. Aman. Aa yok değişik bir yere geldim. Burası neresi? İki. İki. Çık. ha. Zaten buradaydık. Tamam. Şuradan çıkalım bakalım yukarı. Buradan nereye gidiyoruz? Üçüncü kata mı gidiyoruz? Biz peki nereden çıktık da geldik buraya? Kafam şu an. No. Öldüğünden emin olun mutlaka zombilerin. Çağıralım bakalım üçüncü kata. Oo burada merdiven var. Hapa. Çıkamadım. Şurada da bu var. Merdivenden yapabileceğim bir şey var mı? tırmanıyorum. Aha burada yalnız bayağı ölü var ha. Ha asansörü buraya çekeceğiz. 3 tane daha sökersem asansör düşecektir. Deneyeceğiz Lara. Oh. Şuraya çekelim bakalım. Come on, come on. Come on. Ha. Ha şurada bir yer var. Zamanlamasını mı ayarlamam gerekiyor? Neyin? Ben şu an nereye gidiyorum acaba? Nereye geldim ben? Neyin zamanlaması? Ben öyle ha buldum bir tane vallahi bir tane daha buldum. Kır, git. Kır. Kırdım. Şimdi ne kaldı? Burayı çıkartıp dördüncü katı çıkartıp Aşağıda kıracağım bir yer vardı Orası nerede ben orayı kaybettim mi Burası kaçıncı kat Üçüncü kat Aha buradan Ya şuna tutunur musun Buradan mıydı o Vallahi burada Tamam bunu da şey yaptık Kırıp bir tane mi kaldı Aa, Ama bu da en pisidir şimdi Şimdi orayı yaptık. Burayı yaptık. Bu üst katı. Ha zaten asansör üst katta. Şuraya da yansın da sonra alırım ben. Lazım olur. Var mı burada bir açıklık? Bir tek sen kaldın. Pislik. Araştıralım bakalım. Alt katlara gidelim mi? Üçüncü katı. Üçüncü katı çağırdık mı hiç? Çağırdık ama. Yo. Az önceki düşürdüğümüz şey. Pompa Aha şurası. Hmm. Tek kalan yer orası. Peki oraya nasıl gideceğiz? Ama geldim bile ya. Ben de yani bulmaca sandım bunu. Oldu mu? Yıkıl, kırıl, Parçalan. Yaşa. Aksiyon dolu maceralı. Galiba mı? Kız başardık azıcık kendine şey yap. Gurur duy. Geldi. Birinci kat. Ha şunu diyordum. Bu ne? Aa vuruluyor da bu. Güneş katili. can ne münasebi. O da neydi? Oh, hey, Neredesin abi? göremiyorum okay, fuck, fuck this place mi? Lanet olsun bu place'e dedi. Azıcık bu kadar normal mi karşılan arkadaşını? Ölümünü nasıl kaçtın sen öyle benden üç kere? Şunu ittirebiliyoruz mu? Aa bak buraya. Buraya gizli gizli şeyler saklamışlar. Sizi pislik adi. Ah Mifel. Bundan bir tane almamıştık değil mi? İki tane. Vallahi tutuyorum sende yok bir şey ya. Aa bak bu ikinci dedi. Kesin üçüncüde bir şey bulacağız. Vallahi yok ben bakıyorum. Sende hiçbir şey yok. iki iki miğferler bulundu. Takamıyoruz mu bu miğferi? Kendimize sessizce ilerleyelim bakalım. Buradan giderken biraz da adam elleyelim. Aa burada bir şey var. Geçemiyorum. Elle, elle beni, elle. Kim bu gözlerindeki laracım yaralar beni? Yüreğimden. dön. Hani ben olacaktım. Neyse. <laughs> Söylemiyorum orasını. Peşin peşin bir tane. Ah. This, is it. this is it. Ben şuralardan bir yerlerden git Aksiyonlu gel. Sen yaratık. Sen kimsin? Tersiz mi koymuşlar ona? Sanki. Ah şey, pokalantas. Tersiz parazit. Lan canım Kılıcı alıyoruz. Kılıç Ne olur kılıcı. Kılıcım nerede? Yatağın altına kılıç. Candan mı değil mi? Ya ciddi bunda doğaüstü şeyler mi var ya? Kız kılıcı al kılıcı. O bizim için minnet. Şey cinnet. Bir dakika dur neydi? Nimet nimet. Çek. Aa şey yapmış. Harekere yapmış. Neden? Çünkü burada takılık... Yes. Evet. Evet. Yaşasın. Yaş Allah'ım hep samuray kılıcım olsun istemişimdir. <laughs> Aa kılıç. Yarı mı bu yoksa kodaçi mi? Kullanırız biz. Sen onu sakın bırakayım deme. Yaşa as onu beline asmadan bana rahat. Yok derken içinden bana mesaj çıktı. Vallahi aldım. Kırık katana mı o yoksa kodaçi mi? princess only death could save her and Ama intihar edince günah girdi. Ölü bir bedende. Vallahi doğa üstü şeyler var. Bunlar da Stormguard'mış bu büyükler. O oniler. Sen ben kuru kafandan alalım yakışıklı bir şeymişsin de kıymışın kendine. Yalnız bir şey diyeceğim göz kapaklarını öyle alamazsın sen çekik çünkü senin göz kapakların karşıdan fotoğraf resmin var. Ciddi misin sen ya? Çağıralım Winchester kardeşleri çağıralım. <laughs> Ona yardım eder bize. Kapıya tuz dök tamam bitti. Kapıya tuz dök. Şeyler. Hop hop. <laughs> patlayıcıları yerleştirin. Ay gitti ge daha dahi ya. Ben seni patlatayım. Canım istedi. Kılıcım. No. Ha bab. Sen öldün. Siz patlamıyordunuz değil mi? Senin de ben açığını bir yakaladım oradan. Daha geliyorsunuz mu? Aba bomba yanlış yere attım. Nereden geliyorsunuz? Kılıcım nerede kılıcım? Bomba atan topiş olsun mu? Bomba attı. Tamam, bittiniz mi? Bir yerlerden bomba geliyor. Açıkta kaldım. Son anda bomba mı attı o ölmeden önce? She's reloading. Hemen hey, duydun sesimi. Ulan bombacı mülayim buradaymışsın sen. Mermim kalmayacak emin nerelerden geldiniz. Ha ne güzel şey geliyor metal sesi geliyor ben bunların zırhından vurdukça. Kardeş sen ne ölmezmişsin ya. Ama spor okum bütün zırhları delecek şekilde geliştirildi. Aa, aman o çocuk kafanızı oynatıyorsunuz. Ah bombasını patladı. Ha şükür artık gidebileceğim. Ne yapalım? Psikopata bağlayalım mı? bağlayamayalım. Oh uçurdum seni. Seni öldür. Rap. Yandın mı? Alevler içinde tutuştun mu? Ah hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Ölüyorum. Öldüm. Baştan bunca şey baştan şimdi. çok açıkta kaldım. Onlar beni sıkıştırmadan burada. Oy, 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 oy. Bomba. Hiç acımak yok. Bir daha bomba. Tamam bittiniz mi? Tamam. Oo. Şunları eleyelim de. Bayağı şarjör harcadım çünkü ben bunlara. Püyü. Ay çok yanlış zamanda ölmüşüm ya. Azıcık daha dayansam hiçbir şey olmayacaktı. Mis gibi devam edecektim. Ben hala bu mezarların bir oyunda daha vardı bu. Nerede olduğunu hatırlamıyorum ya. Zıpla. Tutun. Tırmanma da Kıvraklık <laughs> Bir daha kıvrak Kıvran Siz nereden geldiniz buradan Allah aşkına neredeydi bu adamlar da oradan çıktılar geldiler Tamamen yani var ya sırf Beni burada tuzağa düşürmek için yapılmış Türlü türlü Yani Unity engine misin neysin Türlü türlü burada çakallık hak, Benim kendi kişisel Bedenime yapılmış hakaret bunlar Ruhuma kişiliğime Resmen saygısızlık şu şey yaptın. Oo, ne geldi başınıza? <laughs> geliyorum hemen. Geliyorum, geliyorum. Dur. Biliyorum, got to get back der arada... Hayır, hayır. İpli... Okun... Şey yokmuş, sınır yokmuş. İstediğiniz kadar. Neredesiniz? Saklan, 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 saklan. Çünkü bu yüzden gitmiyorsun oraya. Tamam. Zırsızken sizi çok seviyorum ya. Geliyorum geliyorum dayan kız. Bas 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 bas. Ay yakınmışım ya. Ben orada nasıl nasıl ineyim? Ha buradan. Direkt Aa, ne güzel bir geçişlerde adamların üstüne. Geri çekiliyorlar. Tabii ki beni gördüler geri çekiliyorlar. Yaa! Aa, reis vuruldu mu kız? İyi oldu sana. Seninle aramızda ufak problemler vardı. E ee, gittiler mi? Bir de sen niye tek başınasın? Diğerleri nerede buradaymış? Adamları mı kovaladılar? Bak yine aldılar seni.

just like the pilots. Artık bana inanabiliyorsunuz mu? İnanıyorsunuz mu? İnanabiliyorsunuz mu? İnanabiliyorsunuz i̇nanabiliyor mu? Deyince kendime de inanamıyormuşum gibi. Burada kalır. Vegas'ta ne olduysa Vegas'ta kalır. Botla gidebiliriz oraya. Botu biz mi süreceğiz? Ne olur bir sürelim. I know you want to get home to your daughter. Believe me, I do. But the fight's not over yet. I'm not asking you to believe, Reyes. I'm asking you to trust. Sana tüm kalbimle güveniyorum kız ben. Kalbime ge kal geri kal kalan vücut parçalarımla. Tamam. Nehir yoluyla Manastır'a gitmek için bota bin. Bildim. Ben sürebilir miyim Reyes? Yaz boyum yetmiyor. <laughs> Lara, what do you expect to, find in there? Do you really want to know? E ben söyleydim onu ya. There's the soul of an Hiç inanmadım ben bunlara. Hiç ben hala inan. Ben o ruh bedenden çıkana kadar, görene kadar inanmayacağım. Bunu bence bir makine yapıyor. <laughs> Ha, hadi arkadan saldırın bize de şu taramalıları kullanayım. Önde de varmış. Yeah. Üçlü mü gideceğiz? Şık şık. geçemeyeceğim ben ya. Ben burada atlar. Hadi görüşürüz kaçar be.

Ya ne diyeceğim bilemedim şu an. Küçük kuşummuş. Allah senin ne ha... Tövbe yarabbim. Senin iri kütlesini bir şey de diyemiyorum çok büyüksün. Kırarsın ağzımı yüzümü. Çocuklar şaka yapayım size buradan yapamıyorum. <laughs> Bomba atayım mı size? Hop, belki gelir belki içinize düşer. Baba neye selam olsun. Hadi bakalım. Şurayı en üstte atalım da direkt çıkışımız kolay olsun. Numara yapmak istiyorsun tutun şuradan. Nereye geldik acaba? Bir de rüzgarlar çoğaldı bilmiyorum farkında mısınız? Matayas. Hemen mi geldin? Bu kadar çabuk mu? Seni it, seni sarı kafa, seni sarı pipi. Ya. Harden Whitman ne yapıyorsun sen ya? <laughs> ah kıyama! <laughs> Kafasına çiçek de takmışlar. Whitman sen niye döndün böyle ya? Dur bakalım. inşallah umarım seni de öldüreceğim ben. Bu kesin Whitman'ı öldürüp yerine geçen... What, what mean? What mean? Sen öldün. Aha, şimdi seni ikiye bölecekler barış içinde. Fırçık. Nande yette kon... Nande yette koa. çok iyi oldu canıma değsin. Kendi ellerimle öldürsün. Bak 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 biliyormuş bu. Aa. Şey semi koruyor. Himiko. Öldü mü güneş muhafızları? Yo biri burada kaldı. Ulan vuramadım ya. Seni bekleyene kadar ben orada Kız hadi, şuraya geçir. Aa. aa. Ay şükür. <gülüyor> <gülüyor> hadi bakalım. Here. Burada. N-nande ettik. Konda. Konnichiwa. wa hanamande. Koş. Ha bak onlar bana ama siz beni içeride beni bekliyorsunuz. Kız hiç savaş çığlığı. Siz bana çoksunuz. Dur ben sizi nasıl öldüreyim? Öldürebiliyor mu lan yoksa? Deneyelim bakalım. Denemeyelimmiş. Şşş, ajanlık yapıyorsun. Oo nereye gittiniz? Nereye nereye? Yak kızım. Nasıl çakmağımız da var. aman artık sık Açamıyoruz değil mi bu kapıyı? Açamıyoruz. Buradan geçit mi çıktı? Vallahi geçit çıktı. Söndür şeyi. Yeni öğrendim ya. Şifte basılı tutunca meşaleyi söndürelim. <laughs> O Oni kardeş ne yapıyorsun Oğlum siz bayağı da. Ben de sizle birlikte yürüyorum. Fark etmiyorsunuz beni ama. Bomba atayım mı bir tane? Bu da beni görmeyecekler mi? Vallahi görmediler. Buradan oraya. Şuradan mı? Evet. Aa, daha buradalar. Ben bu kadar adamla zaten imkanı yok başa çıkamam. <laughs> ne yapıyorsunuz siz ona eliyorsunuz mu? Zırhlarını mı çıkartıyorsunuz? Siz normal insansınız hadi sizi anladık da. Olaylar çok fena bir hale almaya başladı abi. Arkamda olan biteni de göremiyorum şu an. Kız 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 kız. İnsanlık dışı kükreme. Okey. <laughs> En son seni öldüreceğiz galiba büyüklük. Japonca konuşmalar kursey. Nan de yettek ban Ben de başka Japonca. Nereden geliyor onlar? Nereden geliyor? Ben niye önümü göremiyorum? Bak bak. Bak. Ya. Hani Japonca konuşma benden de Japonca konuşmalar, Japonca çığlıklar. Biz şimdi oraya niye girdik? Niye çıkıyoruz? çıktı orada bir şey çıktı. Aa zırhını kırdım. Aa kafanı da kırdım. E normal insanmışsın ya. Benim kılıcım yok diye. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Oo. Aa senin gözüne. Hiçbir şey. Sok ağzıma. Çok panikledim. O kadar. E ee, öldünüz mü? Ölmediniz ya beni kandırıyorsunuz. Kafandan vuruş. İkinciye vuramayış. Sen uzaktayken derken... o oh, seni. Tamamdır. Bir bakayım. Evet. Mumya mısınız siz? Fareleri hiç sevmezdim. Ama bunca zorluktan sonra sevecek bir şey, mi? tutunacak bir dal lazım. Sonunda kamp alanı tutunacak bir dal. Bugünlük burada keselim. Umarım eğlenmişsinizdir. İşler iyice sarpa sarmaya başladı. Şu yayımızı da geliştirelim de. Deli evet bunu Ha ben daha bunu almamışım ben o yüzden vuramıyorum şeyleri. Patlayıcı yoklar, yaşasın. Bir sonrakine de bunu alırız. Çok değişik şeyler olmaya başladı. Bunda var mı geliştirebileceğim bir şey? Yok zaten kalmamış. Her neyse. <laughs> Oyun çok heyecanlanmaya başladı. Bakalım bir sonraki bölümde ne olacak? Umarım eğlenmişsinizdir. Ben bu bölüm çok eğlendim. Çok güzeldi. Çok heyecanlıydı. Oyunun yanı sıra hikayesi de çok güzeldi. Videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenin, paylaşın, favorinizi ekleyin, yorum yapın. Yorumlarınız özellikle benim için çok önemli. Facebook sayfamı benim Twitter'dan takip edin. Ben bugünlük kadar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın. <laughs>